süreç nereye doğru evrilecek? Yani bir ihtimal e, iki tane CHP olacak karşımızda. Bir tanesi e, karşımızda e, bu kayyumla yönetilen e, CHP'ye doğru evrilecek. Onların da e, kongreleri iptal edilecek vesaire. Kayyum ile eski yöneticiler yine göreve gelecekler. Bir tane de yeni öz CHP olacak. Böyle bir siyasi arenada e, seçime girmeye çalışacağız Tabii bu e, kime yarar sağlayacak bölünmüş bir muhalefet e, birbiriyle dahi anlaşamayan bir muhalefet nasıl olacak da e, seçimlerde halkı kucaklayan bir e, politikalar çerçevesi üretebilecek yani bugün e, itibariyle gazetelerde okuyorum e, CHP'de yeni e, siyaseti belirlemek üzere bir bir e, Çalışma içine gir, girilmiş. Evet, bu bir başladı. Bu, evet bu, bu, bu bunun anlamlı olabilmesi için <gülüyor> muhalefetin <gülüyor> en azından tek parti olarak girebilmesi lazım. Yani ana muhalefet partisinin iki parti değil tek parti olabilmesi lazım. Şu an itibariyle giden süreç sanki öyle olmayacak gibi gözüküyor.